Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hepinizin de sor birazcık o da olsa sorun ettiği Minecraft'ta karakterler, yani skinler. Evet, onun için müthiş bir uygulama var. Evet, gördüğünüz gibi pek uygulama demeyelim de zaten oyun gibi oyun için. Evet, gördüğünüz gibi Boys Skins for Minecraft P. Evet, bunu Play Store'dan rahatlıkla indirebilirsiniz. App Store'dan. Evet, sadece bildiğimiz gibi video çekme uygulaması ya da her şey yapabilirsiniz. Boys Skin for Minecraft P yazıyoruz. Aynen, Boys Skin for Minecraft'ta yazsanız olur. P çok şey değil. Boys Skin for. Evet, gördüğünüz gibi ben de buna beş yıldız verdim arkadaşlar. Bunu ben önce bir kaldırayım. Sonra zaten geri yükleyeceğim. Evet, buraya yazdık Boys Skin for Minecraft'ı yüklüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi fotoğraflarda da gösteriliyor zaten. Bunun kızlı erkekli karışık olanı da var. Evet, gördüğünüz gibi beş bin tane skin var burada, karakter. Gördüğünüz gibi her çeşit. Zaten aramalarda da aranabiliyor arkadaşlar. Evet. Şimdi uygulamamıza girelim. Evet, uygulamamıza giriyoruz. Açılsın, yükleniyor. Evet. Uygulamaya giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi Kitovet. Buradan tabii ki de izin verin. Hiçbir şekilde bu uygulama size bu arada hiçbir şekilde virüs virüs hiçbir şey getirmez. Zaten o sorunlar yok. Anlamışsınızdır zaten. Siz de Kitovet reklam çıkabilir. Sorun değil, atlamazsanız. Sonraki aşamada burada binlerce skin var. Yani toplam beş bin tane skin var. Burada hem arama yapabilir. Mesela favorilere bir şeylerinizi ekleyebilirsiniz. Ben favorime de ekliyorum. Burada arama yapar yapabilirsiniz. Burada zaten ekran çıkıyor. Diyelim Thor karakteriniz. Bakacağız. Evet, hemen yazıyoruz. Zaten burada reklam çıkartıyor, sorun değil. Thor. Dur, yanlış oldu. Thor. Evet, burada Thor şeyde gösteriyor. Durun bir saniye. Evet. Burada bunu büyük, büyük harflerde yaparsanız güzel olur.
Kendisi direkt çıkıyor zaten. Torun kaç hali. Evet, burada da var. Ben bunu yaptım. Favorime ekledim. O yüzden kalp gözüküyor arkadaşlar. Evet, burada birçok şeyi araştırabilirsiniz. Ben de buradaki ilk karakteri de beğenmiştim, seçmiştim. Arkalarını gösteriyorlar. Diyelim bu karakteri seçelim. Bu karakterde neye bakacağız? Yürüyüşüne. Reklam çıkıyor sürekli. Yürüyüşüne bakabiliriz. Evet, buradan durdurabilir, çevirebilir. Her, her türlü bakarsınız. Buradan paylaşma yerleri de var. Kaç like almış, kaç almış. Bunu burada favorilerimize ekleyelim. Like atalım yani. Bu mesela Thanos'a benzer bir karakterdi. Evet, siz de bu uygulama sayesinde bir sürü e, Minecraft skin'i yapabilirsiniz. Evet, şimdi Minecraft'ı açalım biz. Hiçbir şey olmuyor. Evet. Bunu da yeni yüklemiş gibi oluyor. Evet, Minecraft'ı açıyoruz. Burada kendisi içeri aktarımla başarılı diyor. Zaten burada soyunma odasına girersek, yani profilimize. Evet, boys skin diyor zaten burada. Burada otomatikman zaten gözüküyor. Şurada şuraya bakarsak evet görürüz. Alındı da ben bir sürü karakter yüklemiştim buraya. Deadpool, Hulk, Iron Man, Hacker. Burada evet zaten Skinpet diyor. Burada boş bir tane Herobrine, zombi karakteri. Daha az yükledim. Daha bir sürü yükleyebiliriz. Sonra da onlarla oyun oynayabiliriz. Lan Alex, sen mi yine mi geldin? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.